Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı başarılı oyuncumuz Özge Yağız'ın Baba dizisinin setinden sevenleriyle birlikte paylaştığı yepyeni bir paylaşımda ve sette hazırlık yaparken paylaştığı özel fotoğraflarını sizlerle bölüşmeye devam ediyorum. Çekimlerin gittiği muhteşem dizimizin 11. bölümün en muhteşem fotoğraflarını da en özel karelerini de sizlerle bölüşmeye devam ediyorum. Umarım sizler de kanalımı izleyip destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. Yeni görüntülerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.